Maraton 12 ailesine Çorum'dan sevgilerle. 12. programda inşallah 2 gün sizlerle birlikte olacağım. Özellikle yaklaşık işte bir 20 yıldır yaptığım mesleğim var benim. İşletmelere, özellikle de imalatçı işletmelere girişimcilikle ilgili bir şeyler anlatmaya gayret ediyorum. Bu minvalde grubumuz içerisindeki arkadaşlarımızın belki yakın, belki orta uzun vadede planlar içerisinde varsa girişimcilikle ilgili, kendi işlerini yapmakla ilgili planlamaları, bunlarla ilgili bir iş fikri nasıl oluşturulabilir? Bir iş yeri açacaksak, kendimizle ilgili bir şeyler yapacaksak nelere dikkat etmeliyiz? Bunları elimizden geldiğince anlatmaya gayret edeceğiz. İnşallah olursa küçük bir atölye çalışması da, yani bir uygulamada işte şöyle bir fikrim var, bunu nasıl gerçekleştirebilirim? Üzerinden de böyle geçeceğiz. İnşallah Cuma günü bir aksilik çıkmazsa, yanlış hatırlamıyorsam bir tane de cumartesi, cuma akşamı birisi, cumartesi günü de öğle saatlerinde 13 zannediyorum. Girişimcilik, işte kadın girişimci özellikle ne yapar, nasıl bir kültür dahilinde refleks gösterir? Bunları birazcık konuşmaya gayret edeceğiz. Bütün aileye, FDM ailesine de başarılar diliyorum. Keyifli, çok güzel, bugüne kadar yapılanlardan daha da muhteşem. Ben 6. maratondan beri burada olmaya gayret ediyorum. Tekamül danışmanlığı ve aile dizimiyle ilgili kolaylaştırıcı sıfatını kavuşmak da gerçekten çok keyifli oldu. Umarım hepimiz için çok güzel, çok keyifli ve neşeli bir maraton olur.